Merhaba sevgili yaylar.
Sevgili yaylar, nasılsınız, iyi misiniz?
Evet sevgili yaylar, yeni bir yıl yaklaşıyor. iki bin on üçe giriyoruz. Acaba bu yıl sizi genel olarak neler bekliyor?
Yılbaşını iyi geçirin dedim.
Evet.
Keyifli geçirin yılbaşını. Neden biliyor musun? Jüpiter yedinci evinde pozisyonda.
Evet.
Güneş Jüpiter karşıtlığı dolunay etkisi verir. Evlilik, ilişkiler, yeni arkadaşlıklar, dostluklar. Evliysen bir ilişki bitiyorsa o ilişkinin bitişi yeni bir ilişkiyle karşılaşma ve mutluluğa doğru giriş. Bir kısmı hamile kalır, bir kısmı keyifli noktalara gelir. Vallahi Şam'da kayıtlı. Jüpiter yediden gelirken çok da fazla diyecek bir şey yok.
Evet.
Burada bir iki tane destek. Bekarlar için söyleyelim.
Hı hı.
Yeni tanışmalar yirmi dört yirmi beş Ocak haftası olabilir. yirmi dokuz Mayıs dört Haziran olabilir.
Hı hı.
on sekiz yirmi bir Haziran arasında olabilir. Bu dönemlerde yeni tanışmalar var. Bir de yirmi yedi Kasım'la on dört Aralık arasındaki gezegen döngüleri de yeni tanışmalar yaşamanıza sebebiyet verecektir. Kasım sonu Aralık'ta.
Hı hı.
Ee, bu. Ama bence bazı bekar yaylarımız gerçekten Ocak'tan itibaren iş ilişkilerinde daha mutlu, daha keyifli ve daha huzurlu bir noktaya gelecekler. Arkasından Jüpiter çünkü sekizinci eve giriyor. Şimdi bak yedi ve bak şimdi Jüpiter yedi sekiz kasbı o kadar ilginç ki aslında klasik astrologlar bu işi çok iyi biliyor.
Evet, yirmi altı Haziran'dan sonra. Hı hı.
Mesela Jüpiter'in şöyle baktığınızda sıralı bir sistemde baktığınızda altıya görüyor. İşte fiziksel olarak gelişim sağlıyor, kuvvet oluyor.
Hı hı.
yediye göre aşk başlıyor, sevgi başlıyor. sekize geliyor, cinsellik başlıyor.
Hı hı.
dokuza geliyor, çocuk başlıyor. Seyahat başlıyor. Mesela böyle çalışır normal sistem. Ama biz işte bu materyalist toplum, kapitalizm, endüstri devrimi filan sistemin canını okumuşuz.
Evet, evet.
Fakat sekiz yirmi üç Haziran'dan sonra da sekizinci evde Jüpiter'i nasıl karşılayacağız?
Yani Jüpiter tabii ki orada, e, ortak gelirler, kazançlar, belki m, başka kaynaklardan gelecek kazançlar finansta iyi bir rahatlamaya neden olabilir.
Tabii ki eşten gelebilecek gelirler, sigorta olabilir, prim olabilir, ödül olabilir.
Hı hı.
Yani belli noktalarda gelecek bazı destek açıları var. Bir de orada onu destekleyen bir üç Kasım tutulması var.
Evet, üç Kasım'da yine Akrep Burcu'nda bir, e, tutulma var. E, tabii bu tutulma da on iki sekizde etkili olacak.
on iki sekiz beklenmedik bir yerden para kaynağı gelmesi, on iki sekiz kasba gizli bir dostun ona yardım etmesi, gizli bir aşıkla bir ilişkiye girmek.
Hı hı. Hı hı hı.
Bak bunlar çok ilginç pozisyonlardır.
Evet, evet. beşinci evde de Uranüs var.
Gizli bir aşık. beşte de Uranüs, gizli ilişkiler mesela, gizli bir aşığın olması, platonik bir aşkın ortaya çıkması, cinsel paylaşım, sevgi paylaşımı, bu tip detayların çok yoğun olacağı bir yere giriyorsun.
Hmm.
İlginç bir dönem bu ya. Güzel bir dönem diyorum ben.
Evet, bence de güzel bir dönem.
Yani iki sekiz bazılarının kitabı çıkacak. Bazıları belli konularda kendilerini daha iyi bir noktaya getirecek.
Ee, özellikle yirmi beş Mayıs'ta Yay burcunda bir tutulma yaşayacağız. Ay tutulması.
Evet.
Ee, bu zaten Yay burçlarını çok direkt etkileyecek. Ee, bu dönemden sonra diğer tutulmalar Akrep Boğa hattında yıl boyunca.
Yani o da çok iyi ya. Akrep boğa ne oluyor o zaman?
Hı hı.
Oo, Şam'da kayısı bunlar. Yani gerçekten conta yırtmıyorsunuz. Conta yakmıyorsunuz. Detayları görmek istiyorsan Bilinç Okulu'nu tıkla. Orada bu konularla ilgili detaylı videolar var. Hatta nöbetçi astrologlara da bazı yazıları sorabilirsin. Sevgilerle kal. Bye sevgili.
Hoşça kalın.
Yay. Bye.